Herkese selamlar. Ben Crypto Spectre. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir dolar yatırım sitesi anlatacağım arkadaşlar. İsmi U S D T A S. Evet arkadaşlar, U S D T A S. Evet arkadaşlar, buraya bir username giriyoruz veya mail adresinizi giriyorsunuz, fark etmez. Bir alttaki boşluğa arkadaşlar şifrenizi giriyorsunuz. Buraya tekrar şifrenizi giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir invite kodu var, davet kodu var. Ben de benim davet kodumu videonun altına açıklama kısmına arkadaşlar sizin için bırakacağım. Daha sonra arkadaşlar sign up tuşuna basarak kayıt oluyorsunuz. Bu kadar kolay. Şimdi web sitemize devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sitemize giriş yaptık ve latest news bizi karşıladı. Hemen bakalım arkadaşlar. Single deposit'te, tek deposit'te arkadaşlar yüz U S D'ye otuz U S D, üç yüze yüz elli. Evet, yanlış okumuyoruz değil mi? üç yüze yüz elliymiş arkadaşlar. beş yüze üç yüz elli, bine sekiz yüz elli, üç bine iki bin beş yüz U S D veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, burada Customer Service ve Telegram grupları varmış. Hemen onlara bakalım arkadaşlar. Evet, Customer Service açıldı gördüğünüz gibi. U S D A S nokta com Customer Service. Herhangi bir sorunuz, herhangi bir sıkıntınız varsa yedi yirmi dört yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tekrar açılsın bakalım. Evet, bu da arkadaşlar, e, Discussion Group diyor. Gördüğünüz gibi gelip burada, e, gruba katılabilirsiniz. Diğer üyelerle sohbet edebilirsiniz. Yöneticilere varsa sorularınızı sorabilirsiniz diyorum. Evet, geriye gidiyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıfır nokta sekiz yüz seksen sekiz U S D bize reward verdi, gift verdi arkadaşlar. E, registration yani kayıt, e, hediyesi arkadaşlar. Hemen sign bölümüne geliyorum arkadaşlar. Her gün buraya girerek arkadaşlar sıfır nokta bir U S D alabiliyorsunuz. Evet, basalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır nokta bir, e, cash U S D aldık arkadaşlar. Her gün peş peşe girerseniz arkadaşlar üçüncü gün sıfır nokta dört, yedinci gün sıfır nokta altı, on beşinci gün bir U S D, otuzuncu gün bir buçuk, altmışıncı gün iki U S D alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, register bölümünde arkadaşlar login veya arkadaşlar sign up yapabiliyorsunuz. Hemen geçiyorum. App bölümü var arkadaşlar. Cep telefonunuz için arkadaşlar indirebiliyorsunuz. iOS kullanıcıları buradan, Android kullanıcıları buradan indirip telefonunuzdan, e, sisteme girebilirsiniz. Platforma katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet, My Team bölümü var. My Team bölümü önemli arkadaşlar. Birinci seviye, e, üyelerinizden arkadaşlar yüzde altı, ikinci seviyeden yüzde üç, üçüncü seviyeden yüzde iki promosyon kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için buradaki invitation kodunuzu veya arkadaşlar invitation linkinizi, davet linkinizi paylaşmanız lazım. Akrabalarınızla, kontaklarınızla, kişilerinizle paylaşmanız lazım. Bunun için de arkadaşlar sosyal medyayı kullanmayı unutmayın. Telegram, Telegram grup, Instagram, Twitter, TikTok, Kakao, Facebook, Facebook grup gibi sosyal medyada kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, almış olduğunuz total reward'ları burada görebilirsiniz. Teaminizde kaç kişi olduğunu buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda da burada onların adreslerini, kayıt nickname'lerini göreceksiniz arkadaşlar. Takımımızın toplam recharge yaptığı miktarı da buradan görebilirsiniz. Pasif gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Evet, activity bölümü var arkadaşlar. Şu anda herhangi bir activity yokmuş. Evet, About Us kısmı var. Hemen oraya bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Company White Paper varmış. Hemen white paper'larına bakalım arkadaşlar.
Önemli white paper. Her şirketin white paper'ı yok. Olanlar da ciddi kuruluşlar oluyor arkadaşlar. Ciddi platformlar oluyor. Evet, yaklaşık kırk iki sayfalık gördüğünüz gibi U S T A S white paper'ları var. Gelip buradan inceleyebilirsiniz. Projeler hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yaptıklarını ve yapacaklarını arkadaşlar öğrenebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son sayfada, son sayfada arkadaşlar neleri var? Sertifikaları var arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Certificate of Incorporation of a Private Limited Company yazıyor. Company numarası var. Barkod numaralı ve imzalı. Bu da şirketimizin legal bir şirket olduğunu, yatırım yapabileceğimizi bize gösteriyor arkadaşlar. Evet, geriye gelelim ve devam edelim arkadaşlar. Evet, bir daha geriye gelelim. Evet, Privacy Policy var. Gelip buradan arkadaşlar okuyabilirsiniz. Burada arkadaşlar User Agreement var. Yine gelip onu buradan okuyabilirsiniz diyorum. Evet, Risk Protection var. Risk Protection'a karşı arkadaşlar platform American International Group tarafından e, garanti altına alınmış arkadaşlar, sigortalanmış. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. E, devam ediyoruz. Geriye geliyoruz. Evet arkadaşlar, burada yine share bölümü var. Burada ekstra olarak Q R kod var gördüğünüz gibi. Evet, live chat bölümü var. Burada arkadaşlar yine Telegram gruba bağlanabiliyorsunuz. Account bölümüne girelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar account settings'e giriyorum. Burada arkadaşlar avatar değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz avatarı değiştirebilirsiniz. Ee, yanlışlıkla çıktık. Devam edelim. E, member level var arkadaşlar. Şu anda ben V I P birim. Çünkü sıfır U S D'm var. Hedefim V I P iki olmak. on U S D yatırırsam V I P iki olacağım. Gördüğünüz gibi dokuz tane V I P e, çeşidi var. Ne kadar para yatırırsanız level'ınızı upgrade edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, geriye geliyorum. E, burada wallet management kısmı var arkadaşlar. Buradan arkadaşlar e, artı tuşuna basarak arkadaşlar buraya wallet adresi ekleyebilirsiniz. Ben TronLink kullanıyorum. TronLink'imi açıyorum. Buradan arkadaşlar wallet'ımı kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Yapıştırıyorum ve arkadaşlar save diyorum. Bu kadar kolay, gördüğünüz gibi wallet adresimi ekledim arkadaşlar. Evet, geriye geliyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Language bölümü var. Buradan istediğiniz language'ı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar login password'unuzu değiştirebilirsiniz. Burada arkadaşlar e, payment password'unuzu değiştirebilirsiniz ama ilk sefer payment password belirlemeniz lazım. altı haneli rakam olması lazım. Hemen ben ayarlıyorum. Ve arkadaşlar modify tuşuna basıyorum, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde ayarladık. Evet, burada yine Agreement ve Privacy Policy bölümü var arkadaşlar. Şimdi beraber arkadaşlar geleceğiz ve deposit yapacağız. Deposit bölümüne giriyoruz. E, minimum deposit arkadaşlar on U S D, T R C yirmi A kullanmanız gerekiyor. Buradaki Q R koddan veya şirketin wallet hesabından kop-, yükleyebilirsiniz. Ben TronLink kullandığım için arkadaşlar burayı kopyalıyorum. Daha sonra TronLink'imi açıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar geliyorum buraya, send diyorum. Kopyaladığım adresi buraya yapıştırıyorum ve arkadaşlar next diyorum. Daha sonra buradan U S D seçiyorum. Ben on U S D yatıracağım. Tabii ki siz daha fazla yatırabilirsiniz. Evet, send diyorum arkadaşlar. Sign diyorum gördüğünüz gibi. Ve transaction submitted dedi, parayı gönderdik arkadaşlar. Birazdan paramız hesapta olacak ve devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, on U S D'miz hesabıma geldi ve on nokta doksan sekiz U S D'miz oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Sizle beraber invest yapacağız ama bundan önce investleri size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bir günlük döngü var gördüğünüz gibi minimum on U S D ve yüzde dört nokta sıfır beş veriyor arkadaşlar. Evet, yirmi gün, e, yirmi U S D'lik var arkadaşlar. üç günlük döngü yüzde dört nokta elli yedi veriyor arkadaşlar. yedi günlük fund var, yüzde yirmi veriyor ve altı nokta elli sekiz interest'i var. Gördüğünüz gibi otuz günlük var. Yüzde arkadaşlar elli U S D veriyor ve yüzde yirmi nokta sıfır. Evet arkadaşlar, aşağı doğru iniyoruz. altmış günlük döngü var arkadaşlar. Minimum yüz U S D ve yirmi dokuz nokta on beş interest veriyor arkadaşlar. doksan günlük döngü var arkadaşlar. Minimum yüz U S D ve yüzde kırk bir nokta elli bir veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. E, Global Partners'lara bakalım. WazirX, CoinDCX, O K X, Bitmain, Binance, Huobi, Tron, List Authority ve Coinbase. Gördüğünüz gibi büyük şirketlerle arkadaşlar Global Partners'lar kurmuşlar. Evet arkadaşlar, hemen account'a giriyorum. Ayrıca Transaction Details'e bakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır nokta seksen sekiz Registration Gift vermişti. sıfır nokta bir Check-in Gift ve online recharge yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? on U S D'miz var. Arkadaşlar buraya geliyorum ve invest tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir günlük döngü yapacağım. Evet, confirm diyorum, yarın on nokta dört olarak. Evet, successful purchase dedi arkadaşlar. Parayı aldık. Yarın, e, sıfır nokta dört interest yapacağız ve sizle beraber parayı arkadaşlar withdraw yapacağız. Ee, bakalım tekrar transaction details'a. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarın bu paramız olacak. Bakacağız yarın olacak mı? Evet, gördüğünüz gibi sıfır nokta dört alacağız. Şu anda on U S D'miz arkadaşlar investment'ta. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Herkese selamlar. Ben Crypto Spectre. Bir gün geçti ve tekrar beraberiz arkadaşlar. Bakalım neler olmuş biz yokken. Evet arkadaşlar, hemen Transaction Details'a giriyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on U S D yatırmıştık. on U S D'mizi geri vermiş ve sıfır nokta dört yüz beş arkadaşlar bize ne vermiş? Arkadaşlar faiz vermiş gördüğünüz gibi. Evet, şimdi beraber arkadaşlar bunu geleceğiz ve arkadaşlar withdraw yapacağız. Evet, withdrawals'a giriyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, all diyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar on nokta dört yüz beş ve arkadaşlar payment password'umu giriyorum. Ve daha sonra submit tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde operasyon başladı arkadaşlar. Evet, siz de gelip arkadaşlar buradaki, e, yatırımlardan birini yapabilirsiniz arkadaşlar. bir günlük, üç günlük, yedi günlük, otuz günlük, altmış günlük ve doksan günlük olmak üzere yatırımları yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, account'a giriyorum arkadaşlar. E, withdrawal record'a giriyorum gördüğünüz gibi. Evet, başarılı bir şekilde arkadaşlar parayı çekmişiz. Bakalım paramız hesabımıza gelmiş mi? Hemen Tron linkimi açıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle refresh yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. on nokta dört yüz beş U S D arkadaşlar gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde hesabımıza gelmiş arkadaşlar. Bu da bunun kanıtı olsun arkadaşlar diyorum. Evet arkadaşlar, U S D T A S böyle bir site arkadaşlar. Siz de gelip yatırım yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.